Merhaba, iyi günler. 20 Nisan 2025 İzmir Kitap Fuarı. Harika bir gün. Değerli kalem, aydın, yazar, şair Sayın Dudu Nur Kara bana çok güzel bir kitabını imzaladı. Şöyle takdim edersem memnun olurum, görmek isterim. Evet, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Sizi tanıyalım mı?
Ben Dudu Nur Kara, 1968 Samsun Havza doğumluyum. Maliyeden emekliyim. 3 yıldır Ege'de yaşıyorum. Kitabımı da burada çıkardım.
Hoş geldiniz. İzmir'in tarihini biliyor musunuz?
Okullarda anlatıldığı kadarıyla biliyorum.
Anlat bakalım, dinleyelim. Örneğin ne kadar var yani?
İzmir en son noktayı vurduğumuz yer.
Evet, 9 Eylül diyorsun. Kurtuluş. Evet. Şimdi bu senin bize güzel bir katkın. Teşekkür ederim. Ama İzmir'i kuranlar Karadenizli Amazonlar.
Evet.
Evet.
Amazon kadınlarının torunlarıyız.
Evet, şimdi onların emekleri burada çoktur. Yani özellikle kadın savaşçılar, kadın devlet kuranlar, kadın örgütlenmesi önemlidir. İzmir'in tarihi de zaten Simirna bir Amazon kızının ismidir. İzmirliler de Antalya'yı kurmuşlar. Yani Efes'i, Bergama'yı kurmuşlar. Bu gördüğün Ege uygarlığında, Luviler'de, Ligyalar'da, Frityalılar'da, İyonlar'da bizim hep atalarımızın izleri var. Şimdi edebiyata sevgin, ilgin nasıl başladı?
Ben ilkokuldan beri aslında şiir yazıyorum. Ama tabii ki bunun resmiyete dönüşmedim. Yani bir amatörcüyüm hala. Ben bir sonraki nesile, yakınlarıma bir anı olarak bırakmak niyetiyle başlamıştım. Ama bu boyuta ulaştı. Ege'ye gelmek bana daha iyi geldi. Bu konuda da şanslı hissediyorum kendimi. İzmir'de bir nevi kendimi göstermiş oldum.
İzmir şiirin başkenti. Çok önceki başkanlarımız çok uluslararası, çok büyük, güzel örgütlenmelerle şiir günleri yaptılar. Ve bazı yıllar 7 tane, bazı yıllar 11, bazı yıllar 20'nin üstünde devleti ağırladık burada. Şairler ve edebiyatçılar olarak. Şimdi tekrar gelecekte yine biz uluslararası şiir günlerinde buluşacağız. En çok kim, hangi şair etkiledi seni?
Ben Nazım Hikmet'i daha çok.
Ezberinde var mı?
Ezberimde şu anda yok ama yani ezber kısmım çok iyi değildir. <laughs>
Yani şöyle diyor bak. Dağ doruğu deler gider bulutu. Dağ dibinde ak evler kutu kutu. Evdekiler yok mu koklamak isteyen? Dağ doruğundan getirdiğim otu.
Bu Nazım Hikmet'in çok değerli bir şiirdir. Ben bütün Nazım Hikmet'in o devrimci şiirlerini gençliğimde ezbere bilirdim. Şimdi de biliyorum. Ama kitap hatası yapmayayım diye fazla ezberime güvenmiyorum. Şimdi sen okuyabilir misin şiirlerinden? Önce şiirlerin hakkında bize bilgi ver. Nedir? Bizi doyur yani, böyle biz anlayalım yani. Hangi şairden ne malzeme alıyoruz? Önce onu bilelim. Donanımlı olalım yani.
Ben şöyle kendi duygularımı daha çok kısa olarak, pozitif olarak dile getirmeye çalıştım. Yani günümüz şairlerini falan okuyorum ama dediğim gibi ezberim çok iyi değil. Taklit babında da değil. Sadece kendi hislerimi, o anda hissettiklerimi dile getirdim. Onları birleştirerek bir kitap oluşturdum.
Evet. Bir şöyle, ben çok kitap tanıtıyorum. Yani içindekiler kısmı var mı?
Var.
Yani önce içindekiler kaç tane şiirdir? Onların bir önce başlık olarak isimleri duyalım. Sonra sen seç, biz seni hayranlıkla dinleyelim.
96 tane şiirim var.
Tabii isimlerini sakin sakin verebilirsin, vaktimiz var.
Tamam.
Basın çok.
Kaçırdık, varsa, ne olsun, gün, günaydın, kaybolursun, gülümse, sepet ver bana, özlem, hayat, ben, umut, bahar, dal, gibiyiz, nedensiz, eksik, sevgi, kim bilir, bu da benden, bitmeyecek, kimimiz, üşümeli bir gün, yaşamak, nedensiz, açar, beklenen gelsin, hayata, ne güzel, hep yollar olmalı, gün, gül, yaşam, insan, seviyorum, ister ve su, paramparça, yaşayalım gitsin, bazen bilene zormuş, vuslat mı, ne çıkar, beni hatırla, nedir ki, sen, isyan, sensiz, umudum, hayat, aradım, usta, kaybolduk, zor, geçer, geldik gidiyoruz, kendim için, begonviller, kar tanesi, en güzeli, anlıyorsun, beklenti ve yok olmak, yok saymak, sevda, olur da, sormadılar, sevmek, hayaller, yüzleşme, iz, çocukça yaşam, selam olsun, saçlar, nefes almak, resim, saklı, acı, dik duruş, sevmek.
Çok güzel.
Şiirlerimin başlığı.
Bir tane örnek dinlemek isterim.
Dik duruş okuyabilir miyiz?
Tamam.
Şiirlerin doğadan etkilenmiş ve insanla ilişkili. Harika.
Çekerken hayatın yükünü, yalnızsam ne çıkar? Güç senin içinde var, varsın görmesin duygularını, sevmek senin ruhunda var. Zaten yalnız gelmedik mi dünyaya? Niye korkacaksın ki tek kalmaktan? Başarmak senin içinde var.
Güzel, huzur veren bir şiir.
Genelde pozitif.
Evet, tebrik ederim. Orada bir dikkatimi çeken şiir vardı. Su.
Su.
Öyle mi? Doğru muyuz? Var mı öyle bir şiirin?
Vardı diye hatırlıyorum ama. Evet.
Heh, bak demek ki dikkatimden kaçmamış yani.
Süpersiniz.
Evet, su.
Efendim. Aynen arkamızda. Akıp giden su mudur yoksa zaman mı? Ne fark eder ki? Hepsi bulunduğu yeri terk etmiyor mu? Dolu dolu yaşayalım, sevgiyle bakalım, sevdiklerimize sarılalım, hayatı sevelim.
Evet, su çok önemli. Su hayat demektir.
Evet.
Hele bugünkü nesli ve çağı ve geleceği belirleyecek olan en değerli ürün su.
İklim, o,
Çünkü suyla ilgili su yokluğu başladı. Göllerimiz kurumaya başladı. Onun için sana teşekkür ediyorum.
ben teşekkür ederim.
Yani yolun başında bu tehlikeyi görmüşsün, fark etmişsin ve değerlendirmişsin. Meslek hayatında, şiirlerinde, edebiyatta başarılar dilerim. Bu arkası gelecek mi kitapların?
İkinci kitabımı öykü ve şiir karışık olarak düşünüyorum. Birkaç tane öykülerim var, şiirlerim de var.
Hazırladın mı altyapıyı?
Evet.
Tebrik ediyorum, kutluyorum. Yani güzel bir mekan burası. Ben zaten ilk geldiğim zaman günaydın burada diyorum arkadaşlara. Çünkü birinci yayın kuruluşu, şairler, yazarlar burada. Değerli arkadaşlarla burada beraberiz. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun katkılarınız için. Gençler de geldiler. Fuara bir mana kattılar. Bitirişi şöyle gençlerle ve seninle yapayım. Saygılar, hürmetler, hayırlı akşamlar.